Hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Bugün sizlerle Yunan mitolojisinin en büyüleyici ve gizemli figürlerinden biri olan Uranos'u, yani gökyüzünü konuşacağız. Mitolojiye dalıp antik zamanların derin anlamlarını günümüze taşıyan bu efsanevi varlık, her ne kadar gökyüzünün kendisini temsil etse de bize pek çok ders ve sembolik mesajlar da sunuyor. Hazırsanız derinlere dalalım. Antik Yunan'da evrenin oluşumuyla ilgili anlatılan öykülerde Gaia, yani toprak ana, en temel unsurlardan biridir. Gaia'nın gövdesinden doğan Uranos, yıldızlarla bezeli, sonsuzluğu andıran bir gökyüzü olarak karşımıza çıkar. Yani kısaca Uranos, kainatın her köşesini kapsayan, tüm varlıkları içine alan, sonsuzluğa açılan bir ayna gibidir. Hesiodos'un anlattığına göre Uranos'un doğuşu, evrenin düzenine ve yapısına dair ilk şaşırtıcı adımlardan biridir. Gaia, yaşamın ve varoluşun kaynağı olarak sonsuz evrenin temelini oluştururken, Uranos onun kudretli yansıması olarak ortaya çıkar. Yani doğanın en temel unsuru olan toprak ve gökyüzü aslında birbirine bağlı iki kutup gibidir. Bu durum, antik insanın evreni algılayışındaki derin sembolizmden kaynaklanıyor. Uranos, Gaia ile birleştiğinde evrene damgasını vuran pek çok varlığı da beraberinde getirir. Bu birliktelikten doğan tanrı ve tanrıçalar, Yunan mitolojisinin diğer efsanevi figürlerinin de temelini atar. Ancak Uranos'un bu evrensel rolü yalnızca yaratan değil, aynı zamanda kaderi belirleyen bir figür olarak da dikkat çeker. Fakat Uranos'un çocuklarına karşı duyduğu korku ve endişe, onun trajedisinin başlangıcı olur. Efsaneye göre doğan çocuklarının gücü ve potansiyeli karşısında umutsuzluğa kapılan Uranos, onlara zarar vererek evrenin düzenine müdahale eder. Bu eylem, evrenin sırlarını ve gizemini daha da derinleştirir. Her ne kadar bu noktaya geldiğimizde Gaia'nın ona karşı gerçekleştirdiği planın detaylarına girmeyecek olsak da, Uranos'un bu tutumu, mitolojinin kader, güç ve aile ilişkileriyle ilgili temel temalarını bize hatırlatır. Hesiodos, Uranos'un çocuklarına yani Titanlara öfkesiyle baktığından ve eylemlerinin sonucunda bu tanrılarla aralarında büyük bir çatışmanın yaşanacağını aktarmaktadır. Tanrıların güç mücadeleleri her ne kadar efsanevi bir anlatının parçası olsa da, burada karşımıza çıkan semboller, insan doğasının gücün ve iradenin çatışmasına dair ipuçları verir. Mitolojide güç ve otoritenin nesilden nesile nasıl aktarıldığı hemen hemen her toplumda derin izler bırakır. Uranos'un yaşadığı bu trajedi aslında güç ve iktidar ilişkilerinin, aile bağlarının ve kuşaklar arasındaki çatışmaların evrenselliğini ortaya koyar. Uranos'un eylemi, onun varlık nedenini yitirip mitolojik sahneden sessizce çekilmesine yol açar. Artık ona tapınma ya da ona saygı gösterme geleneği azalmış, yerini başka figürler almıştır.
Uranos'un adı bugün bile gökyüzünü simgeleyen pek çok unsura ilham vermiştir. Örneğin, Güneş sistemimizdeki Uranüs gezegeninin isminde bu efsanevi figüre atıfta bulunulmuştur. Bu durum, insanlık tarihindeki mitolojik düşüncelerin ne kadar derin ve kalıcı olduğunu gözler önüne serer. Uranos'un hikayesinden çıkarılabilecek pek çok ders vardır. Bunların başında güç ve otoritenin kötüye kullanılması, aile içi ilişkilerin zayıflığı ve iletişimsizlik gelir. Mitolojideki bu dramatik olaylar aslında insanlık tarihinin de aynası gibidir. Bir baba figürü olarak Uranos'un çocuklarıyla olan ilişkisini ele aldığımızda, daha geniş anlamda aile içi iletişimin ve kuşaklar arası sevginin önemini kavrayabiliriz. Ayrıca Uranos'un trajedisi, doğanın karmaşıklığını ve bazen de acı gerçekleri hatırlatır. Mitolojik anlatılar sadece fantastik öyküler değil, aynı zamanda yaşamın temel gerçeklerini yansıtan sembolik hikayelerdir. Yani antik çağda insanlar evreni anlamlandırırken bu tür dramatik öykülerle doğanın değişkenliği, güç ve iktidar ilişkilerini sorgulamışlardır. Uranos'un hikayesi yalnızca tanrıların ve evrenin yaratılışıyla ilgili bir anlatı olmakla kalmaz. Aynı zamanda insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birine de ışık tutar. Mesela Uranos'un yaşadığı trajediyle bağlantılı olarak antik toplumlarda erkeklik, aile yapısı ve güç dengeleri üzerinde yapılan tartışmaları görmek mümkündür. Kaderin, güç mücadelesinin ve nesiller arası çatışmanın sembolik ifadesi olan bu öykü, antik dünyanın sosyal yapısına dair ipuçları sunar. Uranos'un temsil ettiği güç, daha sonra tahta geçen Kronos ile birlikte evrenin düzenine yön vermiş ve bu insanlık tarihinin ilerleyen dönemlerinde de yankı bulan bir temadır. Bu noktada antik mitolojinin geleceği nasıl etkilediğini, yeni düzenin nasıl kurulacağını ve toplumsal yapının nasıl şekilleneceğini görmek mümkündür. Şimdi belki de en şaşırtıcı noktalardan biri, Uranos'un hikayesinde yer alan o dramatik eylemin sembolik olarak tarım devrimiyle ilişkilendirilebilmesidir. Evet, doğru duydunuz. Halk arasında basit bir mit olarak görülen bu öykü, aslında çelik ve demir gibi hammaddelerin keşfiyle, ardından da orak gibi tarım aletlerinin kullanımının sembolü olarak yorumlanabilir. Bu durum, insanlık tarihinde yaşamın refaha ermesinin, doğanın yıkıcı güçlerine rağmen nasıl yeniden şekillendiğinin bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Yani Uranos'un trajik hikayesi, aynı zamanda insanın doğayla baş etme mücadelesinin, yeniliğe ve umuda olan inancının da bir sembolüdür. Bu açıdan bakıldığında, her ne kadar mitolojik öyküler dramatik ve bazen trajik olsa da, içinde barındırdıkları mesajlar ve semboller modern dünyada da yankı bulur. Uranos'un efsanesinde bir diğer önemli nokta, ortaya çıkan sembolik unsurlardan biri de aşk tanrıçası Afrodit'in doğuşudur. Uranos'un trajik sonrasında akan kanların Gaia'yı döllemesiyle hayat bulan bu yeni varlık, aşkın, sevginin ve yeniden doğuşun simgesidir.
Afrodit'in ortaya çıkışı yalnızca bir tanrıçanın yaratılışını ifade etmez. Aynı zamanda acının, kaybın ve trajedinin bile nasıl olumlu bir değişime, yeniden doğuşa neden olabileceğini anlatır. Bu yönüyle Uranos'un hikayesi bize her koşulda umudu yitirmemek gerektiğini, her sonun yeni bir başlangıca gebe olduğunu fısıldar. Ayrıca aşkın evrensel bir güç olduğunu ve hayatın temelinde yatan yaratıcı enerjiyi temsil ettiğini de bir kez daha hatırlatır. Antik Yunan'da aşk, hem yıkım hem de yeniden doğuşun simgesi olarak ele alınırdı. İşte bu yüzden Afrodit'in hikayesi, mitolojik öykülerin en etkileyici yanlarından biri olarak kabul edilir. Öyleyse Uranos'un hikayesinden günümüze taşınan hangi dersleri çıkarabiliriz? Belki de en önemlisi, iletişimsizlik ve korkunun aile içindeki yıkıcı etkileri üzerinedir. Uranos, yaratılışın ve evrenin simgesi olmasına rağmen çocuklarının potansiyelini anlamakta başarısız olmuştur. Bu durum, güç sahibi olmanın yanı sıra iletişim ve güvenin ne kadar önemli olduğunu da bize hatırlatır. Bir diğer ders ise her şeyin bir bedeli olduğudur. Gücün kötüye kullanımı ve baskı sonunda hem varlıkların hem de güç sahibi figürlerin kaderini belirler. Uranos'un düşüşü, yeni düzenin ve hatta yeni bir çağın habercisi olmuştur. Bu olay, tarih boyunca pek çok medeniyette görülen iktidar değişimlerinin, çatışmaların ve yeni başlangıçların simgesidir. Bugün bu videoda Uranos ve Yunan mitolojisinin derinliklerine kısa bir yolculuk yaptık. Mitlerin ve sembollerin birbirine nasıl dokunduğunu, yaşamın her alanına nasıl yansıdığını keşfettik. Sizler sayesinde daha pek çok kaliteli içerikte mitoloji, tarih, din ve insanlık öykülerini paylaştığım videolarımı yapmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.